Gayri ihtiyari dua nedir?
Ay benim nur yüzlüm maşallah, nasıl güzel. Çok çok güzel. Nasıl güzelliği? Benim canımın yaptığı şu ibadetin güzelliğine bak. Cilbabının güzelliğine bak. Allah için örtünmüşsün. Tebrik ediyorum benim güzel yüzlüm. Çünkü çok güzel. Demiştir ben dışarıda başım açık olursam, dekolte olursam fitne olur, işte laf atan oluyor, söz atan, bir kendini güvende hissetmemiştir. İçtihadıdır, doğru, örtünmüş. Melek yüzlüm benim, nur yüzlüm. Allah sana uzun ömür versin, hidayet versin. Cennette seni mutlaka kardeş olarak istiyorum. Allah seni kardeş etsin cennette. Ben senin o güzel yüzünden o sorunu bir daha alayım.
Gayri ihtiyari dua nedir?
Çok şeker ya, bayağı güzel. Yani istemsiz dua. Mesela biz yürümek isteriz, Allah onu yaratır. Kolumuzu kaldırmak isteriz, Allah yaratır. Gözümüzü kırpmak isteriz, Allah yaratır. Bunlar gayri ihtiyari dualardır. Yahut mesela birisine cevap vermek isteriz, niyet ederiz. Niyet ettiğimizde o konuşma Allah tarafından yaratılır. Biz konuşmayız, Allah konuşturur. Ama kendimiz konuştuğumuzu zannederiz. O bir duadır. Allah'tan talep ettiğimiz için o konuşmayı, o konuşmayı Allah süratle yaratır ve mucize olarak meydana gelir. Yani hiç kimse normalde konuşamaz. Allah'ın yaratmasıyla olur. Kaderde olan konuşma olur.